Ne diyordum? İşte yok, hayır hayır hayır. Bu abi Eren Karayılan'la, hatta bir videosunu açayım da şey olsun. Arkada dursun, obez çingen gözüksün. Abi bu Eren Karayılan'ı biz geçen sene röportaj için çağırdık, tamam. Discord üzerinden bir röportaj yapacaktık. Sohbet edecektik. Eğlenceli bir video çekecektik falan böyle. Eren Karayılan'a sizden gelen soruları soracaktık. O zamanlar Eren Karayılan'ı kimse hatırlamıyor ve gerçekten bitmiş yani. TikTok atıyor, izlenmiyor. YouTube'a giriyor, YouTube kanalını çaldırmış, şifresini hatırlamıyor, giremiyor falan filan. Bayağı kariyeri sıfır yani, tamam mı? Kariyer harbiden sıfır. Bizim de aklımıza geldi ya, dedik bu bu kadar popüler değilken, hani ulaşılabilirken gidelim biz bununla bir video çekelim. Sonra her şey güzel işte, bizim Meriç diye bir arkadaş var. Eren Karayılan'a ulaştı, numarasını aldı. Hepimize var numarası zaten de. İşte o yazdı. Biz onu elçi olarak gönderdik. Meriç Eren'e yazıyor falan filan. Hatta durun, SS'lerini bulayım ben size abi. Burada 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 burada. Aynen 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 aynen. Bak. Eren Karayılan falan muhabbeti bak. Bak hatta görüyorsunuz mu? Şu an numarası gözükmüyor ama. Bak. Kusura bakmayın, kamera odaklamıyor ama işte Eren'e yazdık. Bu da bize dedi ki, bu obez çingen, Eren Karayılan AK obez çingen bize dedi ki evvela para. Evvela para. Para istedi. Tamam dedik, ne kadar istiyorsun? 10 lira dedi. <laughs> Türkiye'nin ekonomisinin özeti Eren Karayılan. Geçen sene Eren Karayılan bizden 10 TL istiyordu. Ondan sonra bu gecenin 12'sinde, hiç unutmuyorum abi, İstanbul'da, bak gerçekten İstanbul'da yazın en soğuk günüydü hissedilen. Gece en soğuk günüydü. 12'de bize dedi ki döner yiyeceğim, parayı atın. Biz bunu gecenin soğuğunda yalan yapacak, yamuk yapacak diye bir saat beklettik ATM'nin başında. Bir saat beklettik. Bir saat. Allah Allah, usanmadı çocuk. Gitmedi ATM'nin başından. ATM'nin başında yatmış herhalde. Arıyor Meriç'i. Atın kardeşim diyor, şey yapıyor. Arıyor ama full arıyor böyle. Full taciz ediyor. İşte evvela para diyor, benim param nerede, parayı atın geleceğim. Ama istediği para 10 lira. Atmıyoruz biz de. Yamuk yapacağını bildiğimiz için. Bir de 10 liraya gece bu adam ne yiyecek? Döner yiyeceğim diyor. 12'de dönerin kalması ayrı bir ironik. Yani 12'de yiyeceği döner ayrı bir ironik. Eren bizden 10 lirayı niye istedi, ne yiyecekti? Akıllarda soru işareti. Ama Eren Karayılan bizi dolandırdı ve o günden sonra bir daha hiçbir zaman yazmadı. Eren Karayılan'ı gördüğüm yerde döveceğim. 10 liramı geri alacağım.